Kozmetik diş hekimliği nedir? Dişlerinizde ve gülüşünüzde olumlu bir değişim yaratmayı amaçlayan tedavileri içeren estetik diş hekimliği olarak da bilinen bir alandır. Kişilerin yaşamları boyunca ağız ve diş sağlıklarını, işlevlerini ve görünümlerini korumaları için tercih ettikleri prosedürler bütünüdür. Kozmetik diş hekimliği, gülüş tasarımı yaptırarak estetik ve etkileyici bir gülümseme elde etmek isteyenler tarafından rağbet görmektedir. Bu kapsamda gerçekleştirilen bir dizi uygulama ve tedavi mevcuttur. Kozmetik diş hekimliği uygulamaları lekeli, renklenmiş, aşınmış, yontulmuş, kırılmış, yanlış hizalanmış, şekli bozulmuş, fazla boşluklu dişlerin düzeltilmesinde oldukça etkili sonuçlar vermektedir. En çok tercih edilen estetik diş uygulamaları nelerdir? Diş beyazlatma, şeffaf diş teli, yaprak porselen, kompozit bonding, diş eti şekillendirmesi, implant, zirkonyum diş. Estetik diş planlamalarında bir tedavi planı geliştirmek için hastalarla birlikte karar verilir. Diş hekimi hastanın beklentilerini ve genel ağız sağlığını değerlendirerek çeşitli tedaviler önerir. Amaç hastanın beklentisinde olan estetik dişlerin elde edilmesidir. Kozmetik diş hekimliği hastanın gülüşünü güzelleştirmenin yanında sosyal hayat kalitesini de artırmaktadır. Modern diş hekimliği, gelişen teknoloji ve materyaller yardımıyla diş hekimlerinin hastalarına arzuladıkları gülüşü kazandırmasına imkan tanımaktadır. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.